Geliyor kalkın.
Alparslan nereye geldiniz?
Kaka.
Ne yapmaya ne yapacaksınız garajda?
Ahmet'im abi.
Helme dizlerini bekleyeceksiniz.
Evet.
Ha.
Ne yapıyorum?
Kimle konuşuyorsun Alparslan?
Koku var mı geliyor? Hemen kapat hemen. Hemen kapat. Hemen kapat. Ne? Ne?
Hele sen kimle konuşuyorsun?
Ne ne ne? Hı?
Helen? Arkadaşınla mı konuşuyorsun Helen?
Ne ne ne? Ne bu ne?
Helen. Alparslan. Alparslan.
Ne diyorsun?
Alparslan. Bak hiç bakıyorum bana. Alparslan.
Ne var?
Alparslan.
Ne var?
Şşş.
Ne var?
Alparslan. Bana bakar mısın Alparslan? Alparslan.
Ne?
Merhaba arkadaşlar de.
Ne var arkadaşlar?
Nasılsınız? İyi misiniz de?
Ne kadar misiniz? Evet.
Biz iyiyiz de.
Peki, peki. Kim kakao kapıcı?
Helen sen ne yapıyorsun Helen? Kimi arıyorsun Helen?
Kimden yardım yapmıyor kapatıyor?
YouTube'a bakıyorsun. Aa, ne bakıyorsun YouTube'da?
Ne bakıyorsun?
Ha?
Allah.
Ne oldu kız?
Yeni uyandım.